Ben okulda Ali Yaşar diye arkadaşımın, onlar 5 kişiler aile olarak.
Tamam.
Bütün ailelerin ismini biliyorum, sayayım mı?
Annesinin babasının mı?
Biliyorum her, hayır kardeşinin biliyorum her şeyi. Biliyorum, sayayım mı?
Say.
Baba Ramazan, babasının Ramazan, annesinin Pınar, Ali Yaşar, Ali Yaşar zaten.
Tamam.
Abisinin Ensar, en küçüğün Ayşe. Bunlar.
Ali Yaşar sen mi sınıfında mı?
Aha, 2 evde.
Abisi?
Abisi 3 evde.
Sen de 3'e giden abin olmasını ister miydin?
Ben zaten abiyim ki.
Yok, senin abin olmasını ister miydin bir tane 3'e giden?
Gerçekten bir abi.
Düşün 3'e 3F'ye giden bir abin var.
Yok, ben abi olmak isterim.
Anladım.
Abi olunca hayat değişti baba.
Bir gün gelince abi olursun. Ama senin hiçbir zaman abin olmayacak bu hayatta.
Annem Evet, olmaz değil. Ki ilk ben doğdum değil mi?
Aynen.
Ya ben ilk doğmasaydım abi
Ali Yaşar'ın abisinin adı ne?
Ensar.
O da arkadaşınız mı?
Evet.
Geliyor mu teneffüslerde okula?
Ali Yaşar'dan ikiz o, biliyor musun?
Teneffüslerde görüyor musun onu?
Görüyorum. Geldi.